Meditasyon yapıyoruz. Derin nefes al, nefes ver. Biraz üşüyebilirsin. Hiç korkmuyorsun. Canını yakacak hiçbir şey yapmayacağız. Tamam mı bir tane? Tamam mı güzel kızım? Bak hiç iğne yok. Bak damar yolun yok, tamam mı? Önce çok güzel maskeyle nefes alacaksın ve uykuya dalacaksın. Canını yakacak hiçbir şey yapmayacağız sana. Tamam mı?
Hiçbir şey hissetmeden çıkacağım değil mi?
Hiçbir şey, sana söz veriyorum. Sonrasında beraber bir araya geleceğiz. Tamam mı? Hiçbir şey yapmayacağız. Sakın korkma, sakın endişelenme, sakın. Tamam mı bir tane? Rahat rahat uyu, rahat rahat uyan. Sana söz veriyorum. Söz, bana güveniyorsun. Tamam, bana güveniyorsan o zaman hiç merak etme, tamam mı güzel kızım?
Tamam.
Hadi bakayım benim aslan kızım, sen cesur bir genç kızsın ya. Cesursun ya. Tamam mı? Derin nefes al. Ver. Böyle ben sana şimdi bir balon şişireceğim. Ondan sonra uyuyacağım, gideceğim. Nerede kıllı tıfıl topalak abisi? Hakan. Bak seni tanıştırayım mı kıllı tıfıl topalak abiyle? Gel kıllı tıfıl topalak abisi. Bak geliyor. Bak. Çok tipini görünce sakın gülme, tamam mı? Biraz tipi ilginç. Bakar mısın? Tam dediğim gibi değil mi bak? Tam kıllı tıfıl topalak değil mi?
Merhaba.
He? Ama gülme dedim sana. Gülme dedim sana. Bu abi efsane. Hiç acı vermeden uyutan abi. Kıllı tıfıl topalak abi. Haydi bakalım.